Arkadaşlar herkese merhaba. Profilo'nun yeni nesil cihazımız, piyasadaki Türkiye'deki en son çıkan model cihazımız şu an görüyorsunuz. Ve Ankara'da ilk olarak bizlere geldi. Şu an gece yarısı saat aşağı yukarı 3.30 civarında. Yeni cihazımızı sizlere gösteriyorum efendim. Bütün kurulum işlemleri yapıldı. Ethernet işlemleri yapıldı. Şu an ilk müşterimiz Ethernet'te çalışıyor. Yan taraftan düğmesinden ufak bir şekilde dokunarak açıyoruz. En son ben işlem denemiştim. O ekranımızda kalmış. Buradan ana ekrana giriş yapıyorum. Cihazla yapmamız gereken işlemler: satış menüsü, işlemler, post işlemleri menüsü, iş yeri menüsü, yönetici olarak bizim işlemlerimiz, listelerde kopya işlemlerimiz bulunmakta. Sizin burada yapabileceğiniz işlemleri sıralıyorum. Satış işlemi. Giriş yaptık öncelikle. Örneğin deneme amaçlı bir kuruşluk deneme yapıyorum. Sadece bir kuruş yaptım ve onaylıyorum. Kartsız işlemler ve normal işlemler. Ben şu an kartımızı takıyorum. Kendi Ethernet kartımızı. Tabii tekerle zor oluyor. Lütfen bekleyiniz diyor. Türkiye'de belki ilk yapılan birkaç işlemden bir tanesi fabrika dışında. Şu an bir kuruşluk deneme satışımız yapıldı. Hızlı bir işlem sağlamakta. İkinci kopyayı da almak istiyorum. İsteğe bağlı burada. Çıkarttık. İşlemlerimizi aldık. Onaylandı. Tamam diyorum. Şimdi gelelim bunu nasıl iptal edeceğiz? Yanlış çektiğimizi farz ediyorum. Zaten biz servislik işlemlerinde bunları deneme amaçlı yapıyoruz. Bu arada ilk müşterimize hayırlı olsun. Teslimatlarını sabah yapacağız. Şu an gece 3 civarında. İşlemler menüsüne özür dilerim. İş yeri menüsüne giriş sağlıyorum. Pardon. İşlemler menüsüne giriş sağlıyoruz. Kartlı işlemler. Bizim kartımızda şu an temassız özelliği olmadığı için lütfen kartınızı takın diyor. Kartımızı alt taraftan takıyoruz. Şu an algılamaya devam ediyor. İptal, kart bilgileri, şifre. Ben buradan iptal etmek istiyorum az önceki işlemi. Sıra numarası giriniz diyor. Sıra numaramız şurada yazmakta. Sıra numarası 1 olarak ben az önce gün sonu almıştım çünkü denemeden sonra. 1 olarak yazdım. Onaylıyorum. İşlem tutarı 1 kuruş. Onaylıyor musunuz diye soruyor. İşlemi iptal ediyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde Ethernet'in yapılan satışı iptal oldu. İkinci kopyayı da almak istiyorum. Bir tane müşteriye bir tane iş yerine vermek için. İşlemlerimiz bu kadar. Bizi her seferinde bilgilendiriyor. Bunun yanı sıra iş yeri menüsüne giriş yapıyorum. Buradan gün sonu alacağım. Akşam bütün işlerimizi bitirdik. Gün sonu devam et diyorum. Fatura işlemleri, liste işlemleri bütün hepsini buradan yapabileceğiz. Kullanıcı işlemleri bu kadar. Bunun dışında profesyonel olarak kullanımlarımızı tamamladık. Ay sonunda fatura işlemlerine giriş yapıyoruz. Mesela kopyalar alabiliriz. İşte şu tarihte, şu zamandakileri. Liste dediği işlemlerde de gene kopyalar alabiliyoruz. Fatura işlemleri, fatura kesme, fatura görüntüleme, son faturalar. Şu an fatura kesme işlemlerini yapmıyoruz çünkü cihazımız yeni. 01 cihaz. Ay sonunda bu işlemler yapılacak. Ethernet'in veyahut da diğer yemek kartlarının kendi uygulamaları doğrultusunda bunlar yapılacaktır.
Tekrar herkese iyi günler dilerim. İyi çalışmalar dilerim. Türkiye'deki ilk müşterimize de hayırlı olsun. Daha doğrusu Ankara'daki ilk müşterimize hayırlı olsun diyorum. Özurfa Kebap, Keçiören'de.